Şekildeki ABC eşkenar üçgeninde AB 12 birim, BD eşittir C, DC eşittir 4 kök 3 birim olduğuna göre AD kaç birimdir diye sorulmuş. Arkadaşlar şurayı devam ettirirsek eğer dik olacaktır ikizkenardan dolayı. Burayı 6 6 bölecektir sevgili arkadaşlar. Burası da 4 kök 3 verilmiş. Bakın hemen şu A'yı bulalım. A kare artı 6'nın karesi 36 eşittir 4 kök 3'ün karesi arkadaşlar. 4'ün karesi 16. 3 ile çarptınız 48 dediniz. Buradan A kare 12 gelir. A'yı da kök 12 yani 2 kök 3 olarak buluruz arkadaşlar. O halde şuraya da aradığımız yere x dersek bakın x artı a eşkenar üçgenimizin yüksekliği olacak. Yani a kök 3 bölü 2 dediniz. Sadeleştirdik. Burası 6 kök 3 geliyor sevgili arkadaşlar. A'yı da 2 kök 3 bulmuştuk. X 6 kök 3 eksi 2 kök 3'ten 4 kök 3 çıkacak. Yani doğru yanıt B seçeneği.